Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir kapı seç oynuyoruz. Hadi gelin başlayalım. Şuna basayım. Yanımda bugün Talha da var. Ben gidemiyorum ya. Ah tamam. Hemen geçtik. Şunu hemen basalım. Ya ne yaptı? Ölmedim ben. Ya görünmez oldu. Bunlar hareketli. Tamam geçtik arkadaşlar. Şu kapı diyorum. Kapı mı? Bir saniye şuradan şuna bir basayım. Oğlum bir çekilsene ya. Ha doğru kapıymış. Ha geçeceğim. <laughs> Ne yapacağız biz şimdi? O Granny'ler. Çocuğum biz bu Granny'leri bebeğimizde gördük. Ya Granny'ler birazcık acıma yok mu sizde?
Ver bunu ben oynayayım.
Yok ya. Öyle her şeye bir şey oynatmayız. Bizim de hignilerimiz var. Bak. Hoppala. Bak süper gidiyor. Tamam arkadaşlar. Aa bu lazerlerden mi geçeceğiz? Çok kolay bir parkur değil mi? Hop. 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 İşte bu kadar. Ana yaratık çıktı <laughs> yanlış. Buna basayım ben. Oh doğru kapı. Arkadaşlar şöyle bir atasözü vardır. Tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır. Merhaba. Babanız terörist mi? Çünkü bomba gibisiniz de. Her neyse bunlar beni anlamadı. Ana ne biçim bak. Yok yok yok. Her şeyi de sen şans bulamazsın canım. Bir atasözü vardır. Her şeyi sen aramazsın. Ya öyle bir atasözü yok, ben uydurdum. Şimdi burayı tek seferde geçeceğim. Ama 2 dakika çok az. Arkadaşlar geçeyim şuradan. Oo doğru kapı. Git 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 git. Hayır ya.
Arkamdan kapanıyor mu ki? Evet, arkamdan kapanıyor. Bakın arkamdan kapandı. Ne diyor? Kafası karışıkmış. Çok kolay abi ya. Şimdi şuna giriyorsun. Bakalım açalım. Oo bak geçtik bile. Arkadaşlar çok kolay ya. Adama dedim, adam kapı karışık dedi. O kadar mı böyle bir şey korur? Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi girin. Bakın şimdi bu böyle geçtiği anda geçeceğiz. Evet. Ama bu da bizi bu tarafa itiyor. Yani bu bizi bu tarafa itti. Göre bizim bu taraftan geçmemiz lazım. Anahtar da kesin tuvalettedir. Tuvaletleri çok severim. Bakın. Bakayım. İşte tuvalette. La tuvalet mi yapıyor? Açsana şu kapıyı. Adam tuvalet yapıyor. Biz oraya tuvalet mi yapmak geldik? Oo süper. Şöyle geçelim. Şeyin geldiğine göre geçtik. Öldük ama. Abi dikkat et, bu tekerleri çok zor. Arkadaşlar tekerler çok zor. Geçtim arkadaşlar. Hayır ya. Sen niye birine benziyorsun? Of. Arkadaşlar hızlı olmam lazım. Kesin burada da bir şey mi çıkacak? Ha? Doğru. Doğru kapıydı galiba. Vay canına. Vay. Vay. Vay canına. Vay. Vay canına. Hayır ya. O kadar gittik. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Hayır ama ölmedim.
Vay canına. Vay canına. Vay canına. Ya ölmedim. Arkadaşlar geçtim oraya, asansörler vardı, onlara girdim. Şu an Slenderman var. 3B A bu var. Burada niye doğduk? Ha, iniyoruz. Yakalayamadı bizi. Ne oldu? Öldüm mü? Ölmüşüm herhalde. Evet, şurada reset edeyim. Arkadaşlar reset ettim. Geçememişim. Tamam. O zaman bir de en sondakini seçeriz. Bu doğru mu? Bir var. Siren Dirman. Siren kafa değil, paylanço. Paylanço mu? Hayır be. O zaman sırada yine en sonuncu kaldı. Bu. Gireyim. Eğer bu da olmazsa yine ortada için çekeceğiz. Poco. Piggy. Slenderman. Korkunç palyaço. Siren kafa.
You just ruined my family's whole vacation. Let me speak to your manager. You just ruined my family's whole vacation. Let me speak to your manager.
Kedi.
You just ruined my family's whole vacation.
Bu ve lazer parkur yeri. Vay canına ya. Üstten geçmek yerine niye alttan geçmeyeyim ki? Öldüm ama ya. Üstten geçeyim hemen. Ama geç. Tamam abi. Bunu altından geçeyim. Bunun da altından geçeyim. Niye orada ölüyorum anlamadım. Bir şeyim değil o yüzden.
Buraya bak için. Buraları. Arkadaşlar dondurup geçeceğim burayı. Arkadaşlar geldim. En iyisi sarıyı seçeyim ya. Şans veriyor çünkü. Atlayayım aşağıya. Bu. Nereye gidiyorum ben? Bu ne? Fuki fuki. Öldürdü ya. O zaman birinciyi seç, maviyi seçeyim. Mavide ne var? Geliyorum. Ortadaki olsun bence. Hayır ya. Ben iyi biriyim, benzemiyorsunuz. <laughs> Tamam, her insan hata yapabilir. Olsun. Vay canına, oyunu bitirdim. Arkadaşlar oyunu bitirdim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir geçememişiz hiç kimseye ama bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben kendime birinci yapıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.